Formula 1'de 2020 sezonu pazar günü Avusturya'daki yarışla başlıyor. Bu videoda yeni sezondan beklentilerimi, tahminlerimi ve görmeyi merak ettiğim şeyleri anlatacağım. Hadi başlayalım. Almanlar 2019 sezonunda süper başlasalar da sezon sonunda en iyi araca sahip değillerdi. Sezon başındaki başarı biraz da diğer takımların düşüklüğünden kaynaklanıyordu. Barcelona'da gerçekleştirilen sezon öncesi testlerde Mercedes iyi gözüktü ve hala kazanabilecek konumdalar. Geçen sezon yüksek yere basma güçlü araç tasarım felsefesinin getirisi olan düşük düzlük hızından çok çektiler. Sahip oldukları bu dezavantaj sadece Ferrari'ye karşı değildi, Honda güç üniteli Red Bull'dan da geridelerdi. Bu sezon daha iyi bir güç ünitesi ortaya koymak zorundalar. Sadece düzlük hızına ya da yere basma gücüne odaklanmadan ortadaki tatlı noktayı bulmalılar. Bu sezonun en büyük soru işaretlerinden biri olan DAS sistemi belki de düzlük hızı konusunda gelişmelerine yardımcı olacak. Ayrıca bu sistemin lastik kullanımı açısından ne kadar getirisi olacağını görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Mercedes'in motor bölümünün başındaki Andy Cowell takımdan ayrılıyor. Takım için önemli bir kayıp ama çok da büyük bir problem olacağını zannetmiyorum. Alman takımın yakaladığı başarılarda takım içinde kurdukları yapının büyük bir önemi var. Şahıslara bağımlı değiller. Bir bölümün başındaki kişinin ayrılışı takımda büyük bir yıkıma yol açmıyor. Turbo hibrit çağının başındaki dönemde araç tasarımının başında Paddy Lowe vardı. Lowe ayrıldıktan sonra başa James Allison geçti ve kazanmaya devam ettiler. İsimler gelip geçiyor ama daimi olan Mercedes ve elde ettikleri başarılar. Hamilton istatistiksel olarak tarihin en başarılı sürücüsü olma yolunda emin adımlarla rekorlar kırarak ilerliyor. Eğer bu sezon şampiyon olabilirse Schumacher'in ulaşılamaz denilen 7 şampiyonluğunu yakalamış olacak. Ek olarak Schumacher'in 91 zafer rekorunu kırmaya da oldukça yakın. Eğer bu sezon 20-21 yarışlık normal bir sezon olsaydı bu rekoru bu sezon kırabilir derdim. Ama kısa sezonda bunu başarması oldukça zor. Arkasındaki takım desteğiyle birlikte 2020 sezonunda da başarılarına kaldığı yerden devam edecektir. 2019 sezonunda bir önceki yıla kıyasla daha iyi bir Bottas izledik. Zaman zaman Hamilton'ı yenebilecek performans sergilese de sezonun geneline baktığımızda Fin sürücü çok da ortalarda gözükmedi. Bunda takımın merkezinde Hamilton'ın olması ve Bottas'ın kişisel performansının inişli çıkışlı olması da etkiliydi. Bottas, Hamilton kazanabilecek pozisyonda olmadığında kazanabilir, pole pozisyonu elde edebilir ve markalar şampiyonası için diğer takımlardan puan almaya devam ederse Mercedes'in çok da şikayetçi olacağını sanmıyorum. Onun haricinde bu sezon özelinde Bottas'tan çok da büyük beklentilerim yok. Çok konuşulan konulardan biri de Mercedes'in Formula 1'deki geleceği. Devam edecekler mi?
Pandemi sonrası kısılan bütçeler çekilmelerine neden olacak mı? Takımı satacaklar mı? Wolff takımdan ayrılacak mı? Bunlar gibi birçok soru F1'den uzak kaldığımız dönemde gündemdeydi. Mercedes ve benzeri büyük üreticiler reklam için yarışıyorlar. Kazanamayacakları bir ortam oluşursa ya da büyük bir ekonomik kriz yaşanırsa spordan ayrılmak konusunda çekimser olmazlar. Formula 1'e getirilen bütçe sınırı ve diğer kurallar Mercedes'in geleceği konusunda etkili olabilir. Ancak kazanmaya devam ettikleri sürece 2022'deki kural değişikliklerinin spora olan bağlılıklarını çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Almanlar takım olarak Formula 1'de yer almasa bile güç ünitesi tedarik etmeye devam edeceklerdir. Takımı çekerlerse de geçmiş yıllardaki McLaren-Mercedes ilişkisine benzer bir ilişki görmek isterim. 2020 sezonunun belki de en büyük kara kutusu Ferrari'nin performansı. Genel beklenti Ferrari'nin bu sezon şampiyonluk mücadelesinde Mercedes ve Red Bull'a kıyasla geride kalacağı yönünde. Bu durumun da birkaç nedeni var. Bunlardan bir tanesi İtalyanların sezon öncesi testlerde sergilediği düşük performans. Diğer neden ise FIA ile yapılan güç ünitesi anlaşması. Ferrari'nin geçtiğimiz sezon kullandığı güç ünitesinin yasallığı ile ilgili soru işaretleri vardı. FIA ile yapılan ve detayları açıklanmayan anlaşma da aslında ortada bir takım yasal olmayan şeylerin varlığını kanıtlıyor. Barcelona'daki testlerde Ferrari güç ünitesi kullanan araçların düzlük hızı anlamında geride oluşu da Ferrari'nin bu sezonki performansı konusunda merak uyandırıyor. Ferrari'nin geçen sezon sahip olduğu inanılmaz düzlük hızının bir kısmı araç tasarım felsefesindeki düşük sürtünmeden kaynaklanıyordu. Bu şasiye iyi bir motor takıldığında ise düzlüklerde yenilmez olan bir Ferrari görmüştük. Güç ünitesindeki değişikliklerin Ferrari'yi ne kadar etkileyeceğini öngörmek zor. Her ne kadar sezon öncesi testler takımlar arasındaki dengeyi anlama konusunda kesin bir ölçüt olmasa da Ferrari'nin performansı düşünüldüğünde işleri bu sezon oldukça zor. Bu sezon Ferrari'nin tek sorunu araç performansı da olmayabilir. Pilotları arasındaki mücadeleyi ve takım tarafından nasıl yönetileceğini herkes merak ediyor. Geçen sezon Leclerc performansıyla izleyicileri ve takımı şaşırtmayı başarmıştı. Vettel sezona birinci pilot olarak başlasa da sezon ilerledikçe bu durum biraz tersine döndü. Vettel'in Ferrari'de son sezonunu geçiriyor olması üzerindeki baskıyı biraz olsun azaltabilir. Hepimiz Vettel'in rahat bir ortamda ne kadar iyi bir sürücü olduğunu biliyoruz. Leclerc'in yükselen performansıyla birlikte bu ikilinin pist üstündeki mücadelesini görmek için sabırsızlanıyorum. Tüm bunlara ek olarak pandeminin İtalya'yı çok kötü şekilde etkilemesi de Ferrari'yi vurdu. Büyük takımlar Avusturya'ya güncellemelerle giderken Ferrari asıl güncellemesini 3. yarışa götürüyor. Macaristan'da test edilecek olan paket oldukça büyük değişiklikler içeriyor. Bunun nedeni de Barcelona'da toplanan pist üstü verileriyle rüzgar tüneli verilerinin uyuşmaması.
Bu daha önce Red Bull'un da başına gelmişti ve toparlanmaları oldukça zaman aldı. Tüm bunlar düşünüldüğünde Ferrari'yi oldukça zorlu bir sezon başlangıcı bekliyor ve favori olarak görülmemelerini oldukça normal karşılıyorum. 2020 araçları gelecek sezon kullanılmayacak olsa Ferrari bu sezonu bırakabilir derdim ama öyle bir lüksleri yok. Her şey Ferrari için olumsuz gözükse de unutmayalım. Geçen sezonun sonunda en güçlü araç Ferrari'ydi ve bu sezonda Mercedes'i rahatsız edeceklerdir. Gelelim bu sezon Mercedes'i yenmek için en büyük aday olarak gösterilen takıma, Red Bull'a. Testlerde oldukça iyi görünen takım Mercedes'in DAS sistemi kadar dikkat çekici olmasa da aerodinamide ve süspansiyonda ciddi yeniliklere sahip. Tasarım ekibinin başında Adrian Newey gibi bir yetenek olunca bu tip şeyleri görmek biraz normalleşiyor. Red Bull, turbo hibrit çağının başında kazanabilecek konumda olmasa da 2017'deki değişikliklerle birlikte her sezon vites arttırarak ilerledi. Ellerindeki Verstappen gibi bir yeteneğe de iyi bir araç verdiklerinde şampiyon olabilecek bir ikiliyi elde ediyorlar. Testlerdeki performans ve Verstappen'in her geçen gün artan performansıyla birlikte 2020 için takımdan beklenti büyük. Sezona hangi yarışla başlamak istediklerini sorsak muhtemelen son 2 yılda kazandıkları Avusturya'yı seçerlerdi. Şanslılar ki sezonun ilk iki yarışı Avusturya. Eğer iyi bir başlangıç yapar ve araç gelişiminde de geride kalmazlarsa sonunda Mercedes'in ve Hamilton'ın yenildiğini görebiliriz. Red Bull'la ilgili merak ettiğim bir diğer konu Albon'un bu sezon nasıl bir performans sergileyeceği. Takımda henüz yarım sezon geçirmiş olsa da kendisinden daha tecrübeli olan Gasly'den daha iyi bir performans sergilemeyi başarmıştı. O da tıpkı Leclerc gibi Formula 1 kariyerinin ilk yıllarında ve daha öğrenmesi gereken çok şey var. Takım arkadaşının Verstappen oluşu da işini zorlaştırıyor ve Red Bull hata yapan ya da düşük performans gösteren sürücülerin gözünün yaşına bakmıyor. Bunu biliyoruz. Ancak Albon kazanabilecek pozisyonlara kendini sokabilirse ve markalar şampiyonası için diğer takımlardan puan çalabilirse Red Bull'un çok da şikayetçi olacağını zannetmiyorum. 2020'de geçtiğimiz sezona kıyasla performansını arttıracağını düşünüyorum. Benim bu sporu sevmemi sağlayan takımlardan biri çocukluk yıllarımda izlediğim McLaren'dı. Tekrar kazandıkları günleri görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Turbo hibrit çağında Honda ile geçirdikleri korkunç dönemi artık geride bıraktılar. Takım içerisinde yapılan değişiklikler ve yeniden yapılanma süreci büyük ölçüde tamamlandı ve artık meyvelerini toplamaya başladılar. Geçtiğimiz sezon elde ettikleri dördüncülük buna iyi bir işaretti. Şampiyon olma baskısı henüz üzerlerinde yok. Takım içinde sahip oldukları ortam güzel, sürücüler birbirleriyle oldukça iyi anlaşıyor ve sahip oldukları yeni yönetim ne yapılması gerektiğini biliyor.
Tüm bunlar birleştiğinde McLaren'ın geleceğini parlak görüyorum ama kural değişikliklerini ne yazık ki beklemek zorundalar. 2020 ya da 2021'de şampiyonluk pek mümkün değil. Formula 1'deki mevcut yapıda şu an için şampiyon olmalarını da bekleyen yok zaten. Ama gelecek için iyi bir sinyal vermek istiyorlarsa geçen yıl elde ettikleri dördüncülüğü bu sefer daha büyük bir farkla elde etmeliler. Ve yeni kurallarla birlikte kazanmaya hazır olduklarını göstermeliler. Racing Point ya da Pembe Mercedes. 2018'de batmanın eşiğinden dönen takım Lawrence Stroll'ün yatırımları sayesinde yeniden ayağa kalktı. Force India döneminde kısıtlı bütçeyle inanılmaz işler ortaya koyuyorlardı ve artık daha fazla bütçeyle birlikte takımlar şampiyonasında kaybettikleri dördüncülüğü geri kazanmak için en ciddi adaylardan biriler. Uydu ya da müşteri takımlarında daha önce Mercedes, Red Bull ya da Ferrari'den alınan parçaların kullanıldığını görmüştük. Ama bu sezonki Racing Point 2019 Mercedes'in neredeyse aynısı. Aracın Barcelona testlerindeki performansı o kadar etkileyiciydi ki bazıları Racing Point'in en hızlı 3. araç olduğunu iddia etti. Cuma günü antrenmanlarda da gördüğümüz gibi bu iddiaların gerçeklik payı var. Tek tur ve yarış hızında performansları oldukça etkileyiciydi ve podyum mücadelesi verebilecekmiş gibi görünüyorlardı. Ayrıca aracın Mercedes'e çok benzemesiyle ilgili homurdanmalar da artık son bulacak. FIA aracı incelemiş ve geçen yılki Mercedes'e benzese de Racing Point tasarımı olduğuna ikna olmuş. Yani yasallıkla ilgili bir problemleri yok. Takım bu performansı sezonun geri kalanında sürdürebilir mi bilmem. Ama geçmiş yıllara kıyasla sezonu çok daha yukarılarda bitireceklerinden eminim. Hayal kırıklığı. Renault'un Formula 1'deki son dönemini kısa şekilde özetle deseniz bu ifadeyi kullanırdım. Fransızlar yeni döneme 5 sene içerisinde şampiyon olma mottosuyla başlasalar da bunun uzağından bile geçemediler. Şampiyonluğu ya da podyuma çıkmayı da geçtim. Artık ileri bile gidemiyorlar. Takımlar şampiyonasında dördüncülüğü McLaren'a kaptırdılar. Şu an sahip oldukları yapı ile kazanabileceklerini düşünmüyorum. Her ne kadar bütçe limiti onlara yardımcı olacak olsa da bu tek başına şampiyon olmalarını ya da yarış kazanabilmelerini sağlamaz. McLaren'ın yaptığı gibi yeniden yapılanmaya ihtiyaçları var. Ricciardo gibi üst düzey bir sürücüye sahip olmanız kötü bir araç ürettikten sonra anlamsızlaşıyor. Hoş, Ricciardo'yu da McLaren'a kaptırdılar. Yerini muhtemelen genç sürücü akademilerindeki alt seyirlerde yarışan sürücülerden bir tanesi alacak. Bu sezon Renault'da tek merak ettiğim şey Ocon'un performansı. Bir sezon dışarıda kalmış olsa da çok sorun yaşayacağını zannetmiyorum. Daha önce Force India'da tecrübeli Perez'e karşı iyi mücadele etmiş olsa da Ricciardo'ya karşı neler yapacağını gerçekten merak ediyorum. Eğer kazanabilecek bir araçta kendisine yer bulmak istiyorsa Ricciardo'yu yenmek ya da çok yakın olmak zorunda. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.